İbneye bak. Merhaba arkadaşlar. Bugün Allah oyun başlıyor.
Neyse dostlar, bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Arda var. Hoş geldin Arda. Hoş bulduk Arda.
Aç. Aç. Orospu çocuğu aç.
Gençler, sizinle bugün konuşacağımız konu Discord sunucumuz açıldı. Şu anda. Aktif şu anda sunucumuz.
Yalan ya. Saldır.
Discord sunucumuza katılmayı unutmayın.
Saldır.
Discord sunucumuz linki açıklamada bulunuyor. Gelirseniz seviniriz. İlk gelen 10 kişiye emektar abone etkisi verilecek. Bu arada haberiniz olsun. Arda bir vurma, götüm acıdı. Neyse dediğim gibi ilk gelen 10 kişiye emektar abone etkisi.
Acısın diye vuruyorum. Acı çekmeni seviyorum. Diamond'ın var mı?
İki tane iron'ım var. Ama diamond alabilirim istersen senin için.
Diamond alırsan Diamond kılıç yaparız ama şeyin varsa, Mystery Box'un varsa şey yap. Direkt zırh al. Uğraşmaya gerek yok.
Mastery box'um var.
Mystery Box mu dedim pardon. Skywars'tan geldi aklıma.
Al şunu ha.
Şey yapacağız ya. Bugün pluginlere baktık da. Oradan aklıma gelmiş.
Adam var.
Gökten kask mı yağdı, sen mi kask attın lan?
Aa, zırhlı adam öldürüyorum, zırhlı adam dur.
Öldürdüm.
Tamam, çok iyiyiz oğlum ya, çok iyiyiz.
Öldürdüm. Kanka al testleri al. Testleri al, arkanda da var.
Boost. Boost kardeşim, boost.
Bir daha. Bir daha. Bir daha. Aa, eller ateşlerin üstüne atladım. Şöyle geç. Hah, tamam. Bir daha vur.
Kanka olta etmiyor. Heh.
Evet, güzel. O vuruşun yeterliydi. Tamam. Adamın koşuşunu kestim. Ağzına sıçtım.
Çok iyiyiz.
Tamamdır.
Tamam, şurada aşağıda adamlar var. Oraya nasıl gidiyorduk? Bir dakika dur.
Şu ayakkabıyı al. Ayakkabıyı al. Ayakkabıyı al. Ayakkabıyı al.
Heh.
Çöpleri de kakaladım. Sana mı olsun? Şu aşağı şuradan kanka.
Bekle dur, geliyorum ben de, bekle dur.
Yandan. Aynen şuradan.
Ya bütün çöpleri geri aldım, Allah kahretsin ya.
Şurada bir
Of.
Burada bir tane adam var burada. Buraya nasıl girmiş lan?
Aldım mı onu? Oğlum burası neresi?
Aa, buldum adam. Buldum adam. Arkanda adam var galiba.
Benim arkamda adam yok.
Tamam. Arkanda değilmiş. Aradaymış.
Tamam, 127 blok adam, ötede adam şu anda. Rahatsız.
Şöyle kanka ben bir şey yaptım.
Bir ortaya çıkacağım da nereden çıkacağım ha?
Bunları da şöyle alayım.
Neyse dostlar, biz konuya geliyorum artık yavaştan.
Hop.
Artık Discord sunucumuzu açtık. Gelen ilk 10 kişiye emektar abone yetkisi verilecek. Çünkü ilk gelenler özel bu bir şey. Bunun ayrıtinde Discord sunucumuzdan bize ulaşabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bir şey olur, bir fikriniz olur, bir şeyiniz olur, öneriniz olur. Bize söyleyebilirsiniz oradan. Hem konuşuruz, muhabbet ederiz ara ara. Discord'a girip. Discord sunucumuza dediğim gibi Discord sunucumuza katılın.
Adam var. Tamam. Sen misin pardon.
Ayrıyetten bir konu hakkında konuşacağım. Geçen attığım, yani bundan önceki bir videoda Bundan önce attığım bir videoda arkadaş şey demiş, bir tane arkadaş chatten.
Aldım, aldım.
Yani yorumlardan. Niye videonun tarihi 30.06.2020? Onu ben bir
6 ay önce <laughs> 6 ay geçmiş amına koyayım. Adam haklı yani. 6 ay önceki videoyu niye atarsın ki? Parayı amına koydum usta.
onu şöyle açıklayabilirim ben size. Yani elimde kalan tek video oydu, stok video. Hani kanal boş kalmasın diye mecbur atmak zorundaydım. Yani açıklamam bu. Affola.
Arkadaşlar.
Dediğim gibi yani konuşacağım konu şu an bitti, sadece PvP yapacağız şu anda. Hani dediğim gibi Discord'umuza katılın. Bir de yani bu yaptığım şey hoş değildi, tamam. Okey. Ama hani yapmak zorundayım ki kanal boş kalmasın. Çünkü Arda yoktu. Arda olmayınca tek kaldım. Tek de video çekmek istemedim. Yani dediğim gibi. <laughs> Ya oğlum beni bırak, beni sal.
Arkadaşı korumasıyım ben. Bunu öldüremezsin.
Neyse. Dostlar kendinize iyi bakın.
Şaka yaptım.
Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşürüz.